Spor Alles'ten herkese selamlar. Fotosentez'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün yine biraz ortaya karışık bir program yapacağız. Yanımda her zaman olduğu gibi Mehmet Özcan var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk Coşkun abi. Video sentezi de bekliyorum.
Ee, yakın zamanda, yakın zamanda onu da yapacağız.
Spoiler'ı verelim.
Dış seslerde de Hasan Elçi ve Arda Akdeniz bize eşlik edecekler. Gençler siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
O gün başlayalım fotoğraflara. Bu küpürle başlıyoruz. Neden bu küpürle başlıyoruz? Çünkü bir önceki programın sonunda Bakırköy maçı konusunda bir hafızamız yanıldı. Çünkü Mehmet dedi ki Boliç'in penaltı golü. Ben de Boliç'in sadece Karşıyaka'ya ve Antep'e, yani son deplasmanında gol attığını hatırlıyorum.
Demek ki Boliç penaltıyı kazandırdı.
Boliç penaltıyı kazandırmış, Falco golü atmış, penaltı golünü.
Ama Bakırköy penaltı kaçırmış değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Doğru, orada haklısın.
Hasan Vezir.
Başarılı olduğu bir pozisyon. Ceza sahası dakika kırk bir. Yerdeki futbolcu Boliç. Hakem Adnan Türkan penaltı noktasını gösteriyor. Ve Falko Götz topu ağlara gönderiyor. Galatasaray bir, Bakırköyspor sıfır. Topun arkasında Hasan ve kaleci Hayrettin topu kurtarıyor.
Hasan Vezir Mehmet.
Pazar öğle maçıydı.
Evet, doğru, doğru.
Çünkü o dönemler Ali Sami Yen Stadyumu'nun ışıklandırması yoktu. Ali Sami Yen'deki maçlar doksan iki doksan üç gündüz oynanıyordu, hatırlıyorum.
Doğru. İşte Mehmet e,
doksan üçle o beş dörtlük Kocaeli maçıyla akşam maçları başladı.
zaten şey, bir sonraki Şampiyonlar Ligi maçları, Cork City vesaire, doksan üç
O sezon Fenerbahçe de stadını ışıklandırdı.
Kadıköy iki sıfırlık maç.
İlk maçta iki sıfır kaybettik. İşte Bülent Uygun asker selam verdi sezon.
Ama zannediyorum Bülent vuracak. Evet, Bülent topa doğru geliyor. Bülent topa geliyor ve topu ağlara yolluyor. Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. İkinci gol Bülent'ten.
Senin en sevdiğin formalardan bir tanesi Okan Buruk.
Çok güzel. Sarı ile kırmızının tonu.
Evet.
Çok güzel forma.
Arkada da Mücahit abi. Bayağı geride kalmış Mücahit abi. O gün bir sonraki görsel. Bu fotoğrafın çekildiği anı hatırlıyorum. Burada hemen Balmumcu'da Sabah gazetesindeyim o zamanlar Mehmet. Bahadır Beyarslan çekmişti bunu. Senin çalışma arkadaşın şu anda.
Bahadır abiye selam olsun.
Evet. yüzüncü yıl şampiyonluğu Beşiktaş'ın anlamışsındır zaten. Barbaros Bulvarı İstanbul tarihinin göreceği en uzun siyah beyaz bayrakla donatılmış.
Sergen, yanında Tümer var. Tümer'e doğru açıyı kaybetti. Tümer topu aldı. Sergen'den gol! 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 Sergen attı. Sergen attı. Şampiyonluk geldi.
Barbaros Bulvarı'nda toplanan binlerce taraftar dikilmesi günler alan iki kilometrelik Beşiktaş bayrağıyla yürüdü.
Yüzüncü yılında bir şampiyon ve Beşiktaş'ta yer siyah gök beyaz. Atletico Madrid'in dünya rekorunu egale ederek Guinness Rekorlar kitabına girmeye aday Beşiktaş bayrağı.
Bayrağı taşıyan sigara içmeyecek arkadaş. Bir tutuştu mu yandı.
Bütün rekorları Beşiktaş kırıyor. Bütün rekorları. İnşallah bundan sonra beş sene şampiyonuz.
doksan beş Beşiktaş, iki bin üç Beşiktaş, yani Beşiktaş sekiz sene sonra şampiyon oldu.
Hı hı.
Fenerbahçe de iki bin bire çok sevmişti. doksan altı iki bin bir beş sene. Ama sonra Fener, Beşiktaş işte buradan iki bin dokuza kadar bir altı sene daha bekledi.
O gün bir sonraki görsel. Fotoğraf hatırlayan var mı?
Abi ben hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Ben dört dört iki dergisinden hatırlıyorum abi bunu.
Şöyle olmuştur o zaman. Bu fotoğrafın yayınlandığı dergi Sabah grubunun iki bin bir iki bin iki sezonunda çıkarttığı Gol dergisi. Özel olarak Ferrari Ali Sami Yen'e getirildi. Sergen Galatasaray futbolcusu. Sanırım fotoğraf Mustafa Yalçın, röportajı yapan da Levent abi olması lazım. Güzel bir röportajcı ve muhteşem bir poz bence.
Çok iyi poz. Klas oyuncu, yıldız oyuncu ama şunu da söyleyelim tabii. Fiziksel olarak iki bin sonrası Sergen yani hakikaten şöyle yetenekmiş ki bu fizikle <laughs> gayet e, oyuna yani Sergen zayıftı başlangıcı.
Doğru.
iki bin sonrası bayağı kilo dersek daha fit olmak tabii şu an daha da kıymetlendi.
Başlangıç öyleydi.
O dönemki teknik oyunculara çok aranan bir özellik değildi. O sezon çok iyiydi Sergen.
Sergen'in bence Beşiktaş'tan sonra en başarılı olduğu yer Galatasaray'dı. Şampiyonlar Ligi'nde kaç tane gol asisti yaptı? Yani iki
Doğru.
Nantes maçı, P S V maçı.
gol iki asisti var.
P S V Nantes.
Ergün. Ergün ortaya Capone. Gol şansı ortaya çevirdi. Ümit'in kafa vuruşu son anda sonra ikinci pozisyon. Florkin kaçtı. Bir pozisyon daha gol!
Ay, en sonunda oldu.
Gol geliyor. Sergen'le geliyor. Sergen'le geliyor.
En sonunda geldi.
bir sıfır öne geçiyoruz.
Bizde o sezon tabii bir Yozgat. Yozgat deplasmanında kırmızı kart görmemişti. Bayağı olay olmuştu. Hatırlıyor musun abi? O maç pazar maçıydı.
Hatırlamadım o pozisyonu.
Pazartesi ertelenmişti kardan dolayı Victoria'nın uzaktan golü.
Hı hı.
Pozisyon sevgili izleyiciler. Bu pozisyonda bakalım kartın rengi ne olacak? Sarı kart.
Bizdeki o sezon iyiydi Sergen. on üç numara giyiyordu.
Hüseyin Sunar Karakayış'la giydiği pozisyon muydu?
Evet. Hayrabolulu. Ee, benim tabii hemşerim oluyor.
Öyle mi? <laughs>
Bu fotoğraf abi İsmail Çipe'yi hatırlattı bana da.
İsmail Çipe Florya'ya araç sokmuştu değil mi?
Tesislere gelmişti. Evet.
İsmail Çipe değil, Eray İşcan.
De Eray İşcan.
Eray,
Eray İşcan.
Eray İşcan.
Eray pardon. Pardon abi.
Düzeltelim, düzeltelim. İsmail Çipe değil, Eray İşcan ama doğru hikaye.
O gün bir sonraki görsel. Evlenmeyi düşünmüyorum. Anladın mı Mehmet?
Harika. Şey değil mi bu lisede ee,
Şevval Sam. Yani evlenmeyi düşünmüyorum dediği kişiyle yıllar sonra evleniyor.
doğru.
Ee,
Ama Sarı Fırtına çocukluğumuzda işte Metin Tekin, Semih Yuvakuran, Ali Nail de çok o şeylerde çıkıyordu.
hı hı. Ali Nail de yakışıklıydı Mehmet. Doğru söylüyorsun.
Her takımdan vardı işte. Ali Nail de Fenerbahçe'ye gitmedi mi?
Doğru. Beşiktaş'ın formasını benim sırtımdan kimse çıkaramaz demiş ama Gordon Milne bir yaklaşık yedi sekiz ay formayı yasaklamıştı Metin Tekin'e. Çok ilginç bir hikaye şu ya. Yani Şevval Sam'la Metin Tekin'in şu karede birlikte olması, yıllar sonra karşılaşmaları inanılmaz bir hikaye.
Beşiktaş'ın Metin Ali Feyyaz en efsane üçlüsü. Üçünün de futbolu Beşiktaş'ta bırakmaması. Değil mi şimdi? Feyyaz Fenerbahçe Kuşadası.
Evet.
Ali Kayseri, Metin Tekin de Van Spor değil mi?
Doğru. Van Spor. Evet. Askerlik için gitmişti.
Askerlik falan.
Doğru.
Yani hiçbir ama Beşiktaş'ta bırakmadı değil mi? Doğru hatırlıyorum o zaman.
Çok acı. Doğru söylüyorsun.
Çok Beşiktaş'ın en hala yani Galatasaray'ın UEFA Kupa.
E peki Ali Gültiken döndü bir şekilde kulübe görevli olarak. Feyyaz zaten döndü.
Lucescu döneminde, Lucescu'nun yardımcısıydı.
Metin döndü mü? Evet.
Evet.
Metin döndü mü hiç?
Metin Tekin Altay'ın teknik direktörlüğünü yaptı diye biliyorum. Ben sonrasında tamamen spor yorumculuğu.
Şeyde de yaptı. Erdoğan Arıcan'ın yardımcılığını yaptı. Çanakkale Dardanel'de.
Doğru. Malatya'da yaptı.
Dardanel'de yaptı.
Malatya'da da yaptı, hatırlıyorum.
Fatih Hoca yaptım milli takımı.
Milli takımda da yaptı. Ama
Evet doğru.
Doğru.
dönmedi Beşiktaş'a Metin Tekin. Öyle biliyorum.
Doğru ama şu yani şunu demek istiyorum. Galatasaraylılar için her zaman iki bin UEFA birdir. Beşiktaş olsam herhalde Metin Ali Feyyazlı, Gordonlu Beşiktaş bence yani. Şenol Hocalı Beşiktaş'ın önüne koyarım. yüzüncü yılın önüne koyarım. O yüzden Metin Ali Feyyaz'ın o Beşiktaş'taki yeri her zaman bir numara olur Beşiktaşlı olsaydım. Öyle söyleyeyim. Hani ben dışarıdan bir gözle. Ee, en
E ben de öyle hissediyorum. Yani tabii Beşiktaş tutmuyorum ama her zaman büyük saygım var. Metin, Ali, Feyyaz, Ziya, Rıza, Gökhan.
Fenerbahçelilerde aynı mantık.
Çok severim.
Fenerbahçe'de bir numara seksen dokuzdaki o şampiyonluktaki kadroya söylenir.
Doğru. Ama ben Zico'lu dönemde bir numaraya çıkabilir diye düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Alex olduğu için.
Hı, belki.
Bence Beşiktaş bir de o üç sene üst üste şampiyon olduğu sene iyi yabancılar alabilseydi o yerli jenerasyonun üstüne
Avrupa'ya taşıyamadı tabii.
Hı hı.
Doğru söylüyorsun.
Avrupa'ya taşıyabilirlerdi, evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Oldu da Okan Buruk'lu Galatasaray şampiyon oldu. Okan Buruk'u o kategoriye sokar mısınız? Gordon, Min, Terim.
Vallahi şimdi e, yo Ozan Zeybek patentine sahip. A Spor'da son son sayfamızda çok güzel bir yorumda bulundu Arda. Bilmiyorum e, dikkatini çektim. Şunu söyledi. Okan Buruk iyi teknik direktördü ama bu noktadan sonra bu Galatasaray'ın girdiği kaos ortamında son on bir hafta Galatasaray'ı tekrar şampiyon yaparsa büyük hoca olur dedi ve dedi biz dedi yıllardır dedi Fatih Terim, Mustafa Denizli, Şenol Güneş'e bir dördüncü yazamadık. Ozan abi söylemedi ama hani ben ifade edeyim. Aykut Kocaman, Ersun Yanal, Abdullah Avcı o dördüncülük için yakıştırılan isimdi.
Evet.
Okan Buruk kafadan o dörde girer. Yani bu tabii ki Ahmet Suat Özyazıcılar, Özkan Sümerler'e işte benim yani en azından doksan sonrası jenerasyon için söyleyelim bizim şahit olduğumuz.
Okey. Hı hı.
O yüzden kritik bir şampiyonluk. Katılıyorum Ozan abinin yorumuna. Yani sanki senin de attığın pas böyle bir cevap istediği gibi.
Doğru. Aynen öyle. Doğru Mehmet.
Hoca zaten abi Başakşehir şampiyon yaparak bir paye aldı kendine. Öyle düşünüyorum.
Ya da Akhisar'da kazandı kupayla.
Akhisar'da kazandı, kupada var.
Ama işte üçüncü şampiyonluk.
Yani Tür- Türkiye'de yapabileceklerini yaptı ama bence Türkiye'deki başarılarını Avrupa ile de taçlandırması gerekiyor Okan Hoca'nın.
Doğru. Şunu da söyleyelim tabii Arda. En son doksan dokuz Galatasaray üçleme yapan.
Evet.
Yani bizim ülkedeki rekabeti biz bazen hani basit görüyoruz. Aman aman futbol oynuyoruz diyoruz ama işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş yapamadı üçü. İşte Doğru.
Hatta sen şey dersin. Gerets'in şampiyonluğu çok kıymetli bu yüzden dersin.
E Fenerbahçe dörtlüyordu, doğru.
Böldü.
Hı hı. O gün bir sonraki görsel. Mehmet, e, Habertürk'te geçtiğimiz gün Prekazi'nin bir açıklaması oldu. Bir numaraya Simoviç koydu. Benim yaptığım gibi yaptı yani genelde.
Ben hatırlamıyorum Simovic'i. Yani hatırlıyorum da nasıl kaleci olduğunu hatırlamıyorum.
Ben ama sonra döndüm. Yani ben Muslera'yı sonra bir numaraya yazdım. Bir Muslera, iki Simoviç, üç Mondragon, dört Taffarel dedim ben daha sonra.
Ben Fenerbahçe derbilerine çok Önem atfeden bir Galatasaraylı olarak sırf şampiyonluk sayıları değil, bence Galatasaray'ın derbilerde Fenerbahçe'ye karşı o iki bin iki bin on arası çok tek taraflı geçti. Orayı da tamamen Galatasaray lehine çeviren isim olduğu için Muslera diyorum ama işin Avrupa kısmı yok tabii Muslera'da.
Hı hı. Tabii. Yani şöyle bir şey, Simoviç deyince ne akıllara geliyor Mehmet?
Simoviç'te var.
İşte bir libero gibi kaleciye. Bu ünvan takıldı. O ünvanı Simoviç verdi.
Maviydi değil mi? Açık maviydi kaleci forması.
Evet, doğru, doğru, doğru. Bu hareketi de Sarıyer maçı öncesi böyle gol yersen diyor İsmail sanırım o. Eleniriz diyor Sarıyer'e. O da nah eleniriz deyip bu işareti yapıp eleniyor Galatasaray.
Galatasaray Sarıyer elendi.
Türkiye Kupası maçı.
Uzatmalarda mı elendik? Öyle bir şey hatırlıyorum.
Ankara Gücü ve Sarıyer arka arkaya Galatasaray kupalara veda etti. O gün bir sonraki görsel Mehmet, satıyor musun? <laughs>
Gökhan Ünal, Mehmet Topuz, arkadaki de iyi futbolcuydu. Bülent Bölükbaşı değil mi?
Bülent Bölükbaşı.
Şimdi hocalık yapıyor hatta.
Evet. Evet. Mehmet Gökhan galiba iki bin dört iki bin beş Galatasaray Kayseri Spor iki ikilik maç.
iki ikilik maç. Çok üzülürüm.
Orada piyasaya çıkmıştı.
Gökhan'ı Türk futboluna Galatasaray armağan etti. O Hacı'nın hırsız var çıkışını yaptığı Kayseri deplasmanı. O maç e, Thomas ya da Song'tan biri cezalıydı. Bülent Korkmaz oynadı.
Kayserispor atağı. Ergün arka direğe. Gökhan geliyor, tavana vuruyor. Kayseri Galatasaray ceza sahasında Ergün kullanıyor. Çok iyi yükseliyor ve golü atıyor Gökhan.
Bir de ertesi hafta Fenerbahçe son Sakarya'ya sanırım Serhat Akın korner kullanmadan önce topu öpüyor.
Hı hı.
Luciano atıyor. Orada biz verdik şampiyonluğu.
Biz Trabzon'a yenilmiştik bir de.
Ee, doğru. iki bin beş iki bin altı Kayseri'de ama sonra Gökhan Ünal Fenerbahçe'ye gol atıyor.
Hı hı.
Galatasaray lider oluyor o Geresli şampiyonluk. Gökhan gol kralı oldu hatta Kayseri'de.
Mehmet şey efsanesi doğru mu? Gökhan Ünal saç ektirdikten sonra kafa vuruşu yapamıyor efsanesi.
Hep o ısrarla Emre Mora da en son işte Tolunay Kafkas eleştirmiş diyor hocam.
Söyleniyor değil mi? Gökhan kiminle takas olmuştu? Burak Yılmaz'la mı?
Burak.
Evet.
Yani Gökhan Fenerbahçe'ye geldi. Burak Yılmaz Trabzonspor'a gitti.
Trabzon'a. Aynen öyle.
Evet.
O Burak Beşiktaş'a nasıl gelmişti?
Holosko.
Antalya'dan geldi ama sonra Holosko'ya karşılık
Antalya'da.
Hı hı.
Manisa'ya gönderildi. Mehmet Topuz'u Beşiktaş aldı. Fenerbahçe'ye gitti bir günde Aziz Yıldırım hatta alıp götürdü, bitirdi transferi.
Karma karışık denklemler. Unuttum bile hepsini.
Öyle. Bülent Bölükbaşı da Gaziantep'te oynadı diye biliyorum.
Doğru. Gaziantepspor'daydı.
Ama bu Kayseri iyi takımdı.
Çok iyiydi. Ya şöyle bir şey.
Satmıyoruz diye pankartı vardı.
Şöyle bir şey. Evet, Süleyman Hurma'nın pankartıydı o. Satmıyoruz pankartı. Üçünü de. Hatta ikisini de. Mehmet'le Gökhan'ı.
İkisi Mehmet Gökhan. Ama Gökhan'ı iki bin sekiz yazı Trabzonspor'a sattı.
Ee,
iki bin dokuz yazı da Mehmet Topuz'u Kayseri'ye birer sene arayla.
Mehmet şimdi Süleyman Hurma halı sahada bile kadro kuramaz da ama geçmişte örnek vereyim. Samsunspor'u kurdu. O Serkanlı Celil'li kadroyu, Tümerli Metinli temelini o attı. Trabzonspor'un şampiyonluk kadrosunu o kurdu. Daha doğrusu doksan beş doksan altı kadrosunu Hurma kurdu. Bu takımı kurdu.
Mehmet Topuz abi şampiyonluk kutlamalarına kangal hareketleri yapıyordu.
Son şampiyonluğu Fenerbahçe'nin bu.
iki bin on dört.
Muhtemelen evet.
Evet, iki bin on üç şampiyonuydu.
O kendi köpeğiydi değil mi? Getirdiği köpek.
Bilemiyorum ama.
Bülent'in de köpeği vardı çünkü onu biliyorum. Antep'teyken.
Bu e, karambolden bize de Ali Turan'ın çıkması.
Kangal. <laughs> İlginç
Evet.
Bir de şöyle ilginç transfer.
tabii.
Sözleşmesinin bitmesine biz yani FIFA'ya göre Galatasaray haksız değil çünkü değil mi? altı ay kalıyor, uzatmıyor diye Galatasaray görüşüyor.
Evet.
Oyuncu bize gelmek için bir yarım devre kadro dışı kalmayı göze aldı.
Tabii.
Aa.
Ama Galatasaray kariyeri hayal kırıklığı.
Ali Turan deyince aklıma iki şey geliyor. Bir Holosko'ya yaptırdığı penaltı, bir de idmanla kendi kalesine attığı bir gol vardı.
Doğru.
Filip Holosko ile geliyor Beşiktaş. Holosko süratli. Holosko Ali Turan mücadelesi. Holosko yerde, karar penaltı.
Ama sana şöyle bir şey söyleyeyim Arda. Kayseri'deyken taştan asisti var Ali Turan'ın. Birkaç tane hem de.
Evet, o zaman çok iyiydi de bizde işte sağ bek oynatıldığı için olmadı.
Olmadı.
O gün bir sonraki görsel seksen sekiz seksen dokuz Fenerbahçe'nin şampiyonluğu sonrası eğlencesi.
Dansöz ünlü mü?
Dansöz seksenlerin en ünlü birkaç mankeninden bir tanesiydi Mehmet. Tülay Karaca.
Ha, bilmiyorum.
Özellikle bir yılbaşı gecesi yaptığı bir dans vardı. Ee, çok konuşulmuştu.
Ben sayayım. Tanyeli bir, Asena iki. Başka dansöz var mı bildiğim diye düşünüyorum. Sibel.
Sibel Barış.
Hah, üç bitti. <laughs> Başka yok bende abi.
Dansöz Melike.
Hiç bilmiyorum. Ee, bir tek Daum'u biliyorum bir de.
Evet, dansöz çok ya.
Böyle bir dansözle Daum'un Beşiktaş
Asena.
Asena ile doksan dört doksan beş
şampiyonluğunda böyle kutlamıştı.
Asena. Asena'nın ünlü olduğu gün o gündü zaten.
Galatasaray'da mesela hiç hatırlamıyorum öyle dansözlü kutlama.
Kutlama dansözlü kutlama yok da işte bizde de şey vardı, dansöz Arif vardı.
Daum'u hatırlıyorum. Yani futbolcu.
Ee, sevgilisinden dolayı e, çok konuşulurdu dansöz muhabbeti Galatasaray'da. Türkiye'de bir ara dansöz geleneği çok meşhurdu Mehmet, yani seksenleri.
Yılbaşı dansöz oynamaz mıydı?
Tabii ki, tabii ki.
İşte milli piyan şey evde tombala bir gelenekte. Bir de dansöz izlenir değil mi?
Dansöz de televizyonun geleneği seksen senesinden beri bin dokuz yüz seksen seksen bire bağlayan günden itibaren doksanların ortasına kadar dansöz geleneği devam etti.
<laughs>
İbo Show sonra o geleneği eline aldı. İşte Şıvgalar, Asenalar.
İbo Show'da güçlü diye bağırıyordu. <laughs> Abi Olgun Şişi.
Evet. Olgun Şimşek, Olgun Şimşek.
Güçlü. Neredesin lan? Saat kaç? Haberin yok mu?
neydi? Didem vardı bir de galiba değil mi?
En son Didem'di galiba
Evet.
Yok ben vallahi bende çok yok ya.
yarda, değil mi? O gün bir sonraki görsel.
Of ne kadar güzel fotoğraf.
İşte. Galatasaray Zeytinburnu Spor'dan Emre Belözoğlu'nu alıyor. Daha burada on üç yaşında.
Müthiş bir olay abi şu.
Ee, Halil Özer'le Fehmi abi gidiyor çekmeye.
Yani
Fotoğraflar Fehmi abinin fotoğrafı. Fehmi Özgüler'in. Selam olsun ona da, dedeye.
doğru doğru. Yok yok yani e, büyük futbolcuydu.
Evet, şöyle bir şey oldu. Bu fotoğraf Milliyet'in arka sayfasında bir cumartesi günü yayınlandı. O günden itibaren işte biz doksan yedi doksan sekiz sezonuna kadar bu çocuğu bekledik. Yani demeye çalıştığım şey oydu aslında program başında. Birisi var ve gelecek. Onu bekliyorsun.
E, tabii Emre Bile.
Okan'daki fark oydu işte. Birdenbire çıktı ve yükseldi.
Ha, doğru söylüyorsun evet.
Bu fotoğraftan sonra Fenerbahçe Zeytinburnu Spor'la anlaşıyor. Fakat alamıyorlar. Galatasaray bir daha devreye giriyor. İkna ediyor. Galatasaray alıyor Emre Belözoğlu'nu.
Yok yok hakikaten şahane fotoğraf yani şu yaşta. İşte en son böyle Beşiktaş'ta Muhammed'e beklenti oldu ama hiç hiç hani o karşılık veremedi.
Muhammed. Hı hı.
A takımda da hani zaten ömrü bir iki sene ya oldu ya olmadı. Emre hakikaten Bu yaşta bile keşfedilmesi. Fehmi abinin yaptığı çok iyi bir gazetecilik.
Evet, evet.
O dönem röportajlar, Halil Özer keza.
E, o dönemler böyle altyapıdaki bütün şeyler Fehmi abiden sorulurdu Mehmet.
Doğru.
Ee, benim sorum Hasan'la Arda'ya. Emre Belözoğlu'nu Galatasaray'da hoca olarak görmek ister misiniz?
Gelecekte çalıştırmayı hayal ettiğiniz takım.
Ömrüm derdin, derdin, derdinle. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.
Abi bu performansıyla hayır.
Bu performansla hayır.
Ben de açıkçası yani şu an Galatasaray için yeterli olur mu olmaz mı soru işaretleri.
Ben futbolcu olarak cevaplayayım şimdi Emre'den mesela. Berke Özer değil mi? Alabiliriz. Ben itiraz etmem çok hani. Ben futbolcuyken çocukken o tuttukları takıma gönül vermeleri falan beni çok rahatsız etmiyor ama iş böyle hocalık oldu mu? Emre röportajında Fenerbahçeli olduğunu söylüyor Coşkun abi yani.
Hı.
Olmaz. O da çok böyle gönüllü gelmez. E, artı hani işin performans kısmı zaten olmaz ama ben artık biraz daha bu konulara şey bakıyorum ya. Hani benim için o Galatasaraylık bir kriter değil, bir Galatasaray performans olarak gelmeyi hak ediyor musun? Ben o noktaya bakıyorum ediyorum hani. Belki de Sezgin Gelmez'e verdiği röportajla bence zaten o geçmişe bir sünger çekme olayı sezon sonu konuşacağız.
Fenerbahçe Emre'yi alamamış ama yıllar sonra Emre ile birlikte benzer potansiyelde Arda Güler'i transfer edebiliyor.
Doğru, Gençler Birliği'nden.
Doğru söylüyorsun.
Fotosentez'in bu haftaki bölümünden bu kadar. Hem Mehmet'e hem Arda'ya hem Hasan'a çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta buluşmak üzere diyoruz Mehmet.
Hoşça kalın diyorum. Bu videoyu beğenmelerini rica ediyorum. Kanalımıza abone olmaları, mesaj yazmaları, destekleri bizler için önemli. Video sentez projemiz var.
Evet.
Fotosentez için de önerinize açığız. Zaten derbiler yaklaşıyor.
Hı hı.
Galatasaray'ın hem Beşiktaş hem kupada da Fenerbahçe. Yine ezeli rekabeti irdeleyeceğimiz fotosentezler sizlerle buluşacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.